Bir kadınların bebek saçları, iki erkekler. Çok zor dizgileniyor. Gerçekten pırt diye çıkıyorlar bir yerlerden. Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Uf, kendimi o kadar çok beğendim ki bugün. Yani böyle bir mavi bir insanı bu kadar mı <laughs> yakışır? Nasıl övdüm kendime? Böyle bir şey olamaz. Uzun zaman sonra saçımı topladım ama dur hele bu yayını bir açayım. Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz? Hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Kız kıza bir ekibiz şu anda ve çok mutluyum. Rahatlıkla erkekleri gömebilir miyiz? Ama onları seviyor muyuz? <laughs> Onlardan vazgeçebilir miyiz? Hayır. <laughs> Çünkü neden? Biz heteroyuz. <laughs> Şakşakçılarımı buldum arkadaşlar. İşte bu. İstikrar desen var. İşte ben böyle sadakat dolu insanları seviyorum. Ne söylesem alkışlayacaklarmış gibi ama. Çok enteresan. Hayır dur yeter. <laughs> Uzun zamandır saçımı kısa kullandığım için toplayamıyordum ve artık saçım bir toplanma kıvamına geldiği için böyle bir toplayayım dedim. Hem gözleri falan da çekik gösteriyor. Böyle güzel bir hoşuma da gitti. Bir story patlatırım ben bugün, haberiniz olsun. Şimdi benim bir tane dinleyicim var. Daha doğrusu böyle kadınlardan falan filan çok fazla ben. Ya Kübra buna da değinsene, şuna da değinsene yorum, mesajları, yorumları falan filan alıyorum ama bir tane dinleyicim var. Onun için bu arada oje sürmedim. Dedi ki ya Kübra, ben dışarı çıkarken ya da bir etkinliğe, bir evente giderken bazen oje sürmeden gidiyorum. Ve bu bana kendimi kötü hissettiriyor. Sanki insanlar tırnaklarıma bakıyormuş, tırnaklarımı inceliyormuş, ay buraya gelmiş oje de sürmemiş gibi yadırgıyorlarmış gibi geliyor dedi. Dedim ki yani hani evet çok haklısın. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Ben de aynı şeyi yaşıyorum. Çünkü bu bize güzellik dayatması olarak nitelendirilen bir konulardan biri. Yani hani güzel olan kadın estetikli kadınmış gibi bir algımız da var ya bizim şu anda ülkemizde. Oje sürmeyen kadın da bakımsızmış gibi nitelendiriliyor. Halbuki öyle bir şey yok. Yani oje evet bir güzellik maddesi diyebiliriz. Madde mi diyeyim ne diyeyim bilemedim. Ne söyleyeceğimi de bilemedim. Ama bravo, tebrikler. Beni tamamlayan bir çalışma arkadaşım var. Ekip dediğin böyle olur. Bravo sana. Ben de seni alkışlayayım. Tamamdır. Şimdi güzellik maddelerinden biri, malzemelerinden biri bu ojede. Ama sürmediğimiz zaman kendimizi bakımsız ya da kötü hissetmemizi gerektirecek bir şey değil. Bu, bu güzellik dayatması tamamen. Makyajsız dışarı çıkmak da bununla beraber geliyor. Makyajsız dışarı çıktığımızda bence şunu bir bitirelim artık. Hasta mısın? Değilim. Değilim. Hasta değilim. Makyaj yapmadım bugün. Hani şimdi çok güzel, evet, bazı kadınlar var mesela makyaj güzeli. Bunu görüyoruz. Ama bu onların çirkin olduğu anlamına gelmiyor. Makyaj gerçekten çok güzel gösteriyor onları. Bu sefer de çirkin anlamına geldi. Demek ki çirkinler. <laughs> Ben buradan kurtulamam arkadaşlar. Demek ki çirkinler, <laughs> ne yapayım? Ama şimdi çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır teorisiyle ilerlersek eğer bunu, yani oje sürmeyen hiçbir kadın bakımsız değildir arkadaşlar. Ben bugün oje kullanmadım. Ben bugün oje sürmedim. Kendimi buna alıştırmaya çalışıyorum. Oje sürmediğimde, oje kullanmadığımda bir bakımsız kadın olmadığımı kendime anlatmaya ve dayatmaya başladım. Çünkü böyle bir güzellik algısı var maalesef. Maalesef. O yüzden biz Kendi kendimize de kadınlar olarak da bunu bir yenmemiz lazım. Aslında bizim kendimizde dikkat ettiğimiz bazı şeylere insanlar işte o gözle bakmıyorlar. Biz kendi kendimizi zorbalıyoruz birazcık. Böyle bir durumumuz var maalesef. Bir de ben nasıl istiyorum biliyor musun? Bir şey istiyorum. Bakın şimdi eğer ki dua hakkı buraya gidecekse buna gitsin istiyorum. Çok fazla <laughs> gülmeyin. Çok fazla kandırılmaya başladık erkekler tarafından. Gerçi erkekler de kadınlar tarafından kandırılıyor. O da ayrı bir mesele de şimdi burada hani cinsiyet ayrımına girmeyeyim. Ama ben bir kadın olarak başıma gelenlerden zaten birkaçını bahsettim. İşte evli olup saklayanı, işte benimle beraber başkalarıyla da konuşanı vesaire vesaire birçok şey yaşadım. Siz de yaşamışsınızdır. Ben diyorum ki öncelikle herkes kendisinin bir e-devlet dökümünü birbiriyle paylaşsın. Sonrasında konuşulacaksa konuşulsun. Medeni hali. Eskiden Allah kahretmesin ne güzel yazıyordu kimlikte. Neden kaldırdınız mesela onu? Kimlikte evli mi, bekar mı, dul mu? Neyse artık yazıyordu. Neden mesela bu kalktı? Eskiden kimliğini istesem benim için daha kolaydı. Bir kimliğini versene derdim. Hani şey yapardım. Kimlik fotoğrafını göstersene. Çünkü herkesin en leş fotoğrafı kimlik fotoğrafıdır. Tükürdüm, saçtım bayağı. Koronam gitti her yere arkadaşlar. Bütün şu an stüdyo korona oldu. Tükürdüm. Kızım alınca böyle oluyor. Yani o yüzden bu kimliklerde ne güzel evli mi bekar mı yazarken neden mesela bok vardı gibi kaldırdınız bunu? Çünkü ben anlayamıyorum artık hangisi bekar. Çünkü artık herkes de alyans takmıyor veriyor. Dövme yaptıranı var. Dövmeyi de seçemiyorsun. Gacık gucuk abırık kuburuk bir şeyler yaptırmış buraya. Ne yazdığı da belli değil. En azından bir e-devlet, bir döküman, bir şey paylaşalım birbirimizle. Evli misin, bekar mısın? Çocuğun var mı yok mu? Borcun var mı yok mu? Mesela beni dolandırma niteliğinde mi hayatıma girmek istiyorsun? Bir de böyle bir şeye de bakalım. Ve alnına baktığımda keşke okuyabilsem. O ayrı bir güce giriyor artık. Ama imkanlarımız doğrultusunda bir e-devlet aracılığıyla bunun önüne geçebiliriz bence. Benim mi? Param yok. Ama dışarıdan param varmış gibi gözüküyor ya. O kötü yani. Hani o, o da ayrı bir garip olay. O yüzden hani ben bilmiyorum artık ya. Suçunu muçunu geçtim dikkat ettiyseniz. Hani suçlu mu, zanlı mı, herhangi bir içeri girmişliği çıkmışlığı var mı falan onu geçtim artık. Bir şey istiyorum ya. Sadece en azından çünkü arkadaşlar belli ki bir yerlerde bir beddua yemişim ki işimiz gücümüz rast gitmiyor. Belli ki yani bir şeyler olmuş. Ekmeğe mi bastık? Yolda ekmek gördük taşın üstüne mi koymadık? Bir şeyler oluyor yani. Bu bedbahtlık, bu işimizin yolunda gitmemelerinin bir sebebi olmalı. Ne oldu biz banyoda duş alırken mi işedik? Ne oldu? İyi değil derler. O yüzden söylüyorum. İyi değil derler. Banyodayken bulunduğunuz yere işemeyin derler. İşiniz gücünüz rast gitmezmiş çünkü. Hayır böyle şeyler de yapmadım. Beddua etmem, korkarım da. Yani Allah'a havale ederim. Gelsinler gözümün önünde perişan olduklarını izleyeyim ama. <laughs> Hani şey de istemem. Aa, görmeyeyim. Hayır göreyim. Göreyim ne hale düştü. Beni üzerken iyiydi. Bir de ben seyredeyim ne olmuş. Bir de ben göreyim. Allah göstersin bana. Bazılarını görüyorum. Neyse ben geçen gün ekslerden birini Instagram'dan eskiden takipleşiyorduk. Sonra her hazin son gibi engelleşerek bitti bu hikaye. <laughs> Sonra benim engelimi kaldırmış. İşinde de iyi bir beyefendi bu arada kendisi. Bir baktım böyle Instagram'dan engelimi kaldırmış. Ya dedim illaki bir işimiz gücümüz bir şeyimiz düşer birbirimize. Hani Instagram'dan ekleyeyim dedim. Bak Instagram'dan takip Bastım butona, beş dakika sonra engel yedim arkadaşlar. <laughs> Engellendim. Ne oldu? Irzına geçtik sanki. Ne oldu? Hani neden ben laps diye engel yedim? Tamam, zamanında içip içip aramış olabilirim seni. Ama eskide kaldı. Hani ben hatırlamadığım için yaşamadım varsayıyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Yok öyle bir şey yaşanmadı. Değişik. Ben Karadeniz şarkısı dinlemeyi çok seviyorum, tamam mı? Horon sevdalısıyım zaten. Ama şimdi bu aralar böyle hep overthink, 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 aşırı düşünme, aşırı düşünme olayları var ya. Geçenlerde bir Karadeniz türküsü dinlerken <laughs> niye Karadeniz türküsü dinliyorum evde? Şu aklıma geldi. Asıl overthink'i Karadenizliler yaşıyor. Bak şarkının sözüne bak. Armudu budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kızını kucakladım diyor. Yapıyor ve sonra şunu söylüyor. Armut budaklanır mı? Dalları saklanır mı? Anasının yanında kızı kucaklanır mı? Yapıyor. Yaptıktan sonra diyor ki ya bu yapılır mıydı? Armudu budakladık okey ama dalları saklanır mıydı peki? Hadi onu da geçtim. Anasının yanında kızı kucaklanır mı diyor. Overthink'in dibi. Al. Karadenizliler overthink'in dibini yaşıyor. Şarkılarda da anlatmış. Ve hep bir şey. Karadeniz türküsü yazmak bence çok kolay. Ha o dağdan aşağı indim direkt dıra, şey yolun kenarına. Hep böyleler. Gördüm ha onu orada, el salladım onuna, bilmem nesine. Hep böyle böyle. Bir öykü anlatılıyor sürekli. Gittim yanına, babasını gördüm, ha onu öptüm orada. Sürekli anasının babasının yanında bir şeyler oluyor bu ailedeki fertlere. Bir şeyler oluyor yani, değişik. O yüzden overthink'in dibi Karadeniz türküleridir. Dinleyin, anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Overthink çok bela bir şey. O düşünme bataklığı, düşünüyorsun. Önce bir yapıyorsun, sonra düşünüyorsun. Lan niye yaptık? Yapmasa mıydık? Bok mu vardı? Biz şimdi durup dururken niye huzurumuzu kaçırdık? Sessiz sakin evde. Bir de olay da çok enteresan. Dümdüz oturuyorsun koltukta ya. Televizyon izliyorsun. Bir anda bir şey geliyor beyninin içerisine. Ya o mesaj atılır, ya bir aranır, ya bir şey olur durup dururken. Çünkü içeride bir şey diyor ki yap abi, çok sakiniz bugün. Bir şey yap. Hadi harekete geç. Bir şey yapman lazım. Bugün çok stabil geçti. Ortalığın anasını ağlatmamız lazım deyip bir şey dürtüyor seni. Ve sonra ondan sonra o girişimde bulunuyorsun. Girişime başladıktan sonra, bulunduktan sonra ondan sonra diyorsun ki yapmasa mıydık? Ulan yaptık. Bir de o karşı taraftan gelecek cevabı da kafanda canlandırmaya çalışıyorsun. Olmayanı varmış gibi düşünüyorsun. Al sana girdap. Al sana cehennem ateşi. Öteki tarafa gitmeden yaşadım burada bunu. O yüzden düşünce bataklığı ve durup dururken kendinizi huzursuz edecek bir şey bulduğunuzda, bir hormon mu diyeyim ne diyeyim bilemedim. Bir şey geliyor, bir iç sıkıntısı, bir karın ağrısı. Diyor ki yap bir şey. Rahat battı şu an sana. Sen bu kadar rahat oturamazsın diyor ve hemen orada temizliğe başlayın arkadaşlar. Bir cam sil, hırsını at. At çünkü bir hareket istiyor vücut belli ki. Bir atraksiyon, bir dinamik, bir gerilim istiyor. Orada hemen bir temizliğe başla. Bir mutfağa git, toparla ya da bir çık yürüyüşe çık, bir şey yap. Ama olabildiğince telefondan uzak yap bunu. Çok saçma sapan bir batak içerisine giriyoruz. Derken şimdi sosyal medyada birçok videolara denk geliyorum. Birçok işte içeriklere denk geliyorum vesaire vesaire. Ve beni de çok eleştiriyorlar. Hani beni eleştirdikleri için eleştirmiyorum ama bana şey çok saçma geliyor. Yani hani geçenlerde bir Tanesine denk geldim ama dedim ki ya yok Kübra hiçbir şey söyleme dedim ama bunu söylemezsem olmuyor. Erkekleri savunmak için bir şeyler söylüyor hanımefendi. Okeyim. Tamam savun, tabii ki savunabilirsin ya. Ben de yer yer savunuyorum nadir de olsa. Yapıyoruz bunları. Ama şşş, yani hani hani savunmak için savunduğunu gösteren bir harekettir ya. Hormonlarınızı dizginleyin gibi bir şey duydum hanımefendiden. Hormon nasıl dizginlenir? Şimdi biz bu erkeklere reglinin dört evresi olduğunu anlatmaya çalıştılar. Regliyi daha yeni kabul etmeye başladılar. Bir de bu regliye regl megl demeye başladılar. Böyle bir şey var mı? Regl ne anasını satayım ya? Regl'ın ne olduğunu bir söyler misiniz? Bana beyaz eşya markası gibi. Regl nedir ya? Regli değil midir arkadaş? Ben mi yanlış biliyorum? Biri aydınlatsın. Neyse haftaya kadın doğumcumuz gelecek sorarım. Regl diye bir şey var mı? Regli değil mi arkadaş bu? Regli oluyorsundur. Regl. Adeti kullanmaya geçtik. Kirlendim olayını attık kenara. Hani regl başka bir boyut. Regl nedir yani? Regli ya. Regli ay başı da hadi ya. Halam geldisi, teyzem gittisi, cartı curtu okey ama regal'ı kabul edemez bu bünye ya. Regal. Çok yakında beyaz eşya mağazalarında. <laughs> Çok sinir. Regl ne ya? Biz bu erkeklere reglinin bütün döngülerini anlatmaya çalışıyoruz. İşte hormonlar şöyle oluyor. O yüzden saçma sapan sorular sorulma noktasına geçiyoruz vesaire deyip hormonların nasıl böyle bizi alaşağı ettiğini, neden bu kadar dengesiz hareketler sergilediğimizi anlatıyoruz. Yani özellikle ben bu dengesiz hareketleri yapmıyorum. Benim hormonlarım istemsiz bir şekilde beni buna sürüklüyor. Hani ben hormonu... Abi dur tamam okey. Regli olmuş olabiliriz. Bir dakika, kocamın huzurunu bozamam. Ama ben regliyken kocam ne yapıyor mesela? Götünü yan gelip yatıyor orada. Bir sıcak su torbası getirmek yok. Bir tatlıdır bir şeydir getirmek yok. Bir karbonhidrat, bir makarna haşlaya. Karbonhidrat sever. İlk birkaç günde, bir hafta öncesinde sever bünye. Karbonhidrat istiyor. Hamur işi istiyor, makarna istiyor, karbonhidrat istiyor. Ama hanımefendi diyor ki hormonunuzu dizginleyin. Tamam okey. Sen dizginle abla, gel bize öğret de ki hormonumu böyle dizginledim de. Ne yapacağız bunu zincire vurup eğer bir yeri kaldırabiliyorsak okey tamam. Ama seks de bir hormonun ortaya çıkardığı bir şey yani. Hani seks yapabiliyor olmamız da hormonlarla alakalı bir şeyse demek ki komple hayatı, hayatından seksi mi çıkardı acaba? Bilemedim de. Şimdi komple hayatı seksten çıkarma vesaire falan mümkün değil, öyle bir şey. Yapmayın öyle şeyler de. Şimdi hatta geçen gün bir tane haber okudum. Sakın ha böyle şeylere gelmeyin, delirtmeyin beni. Güney Koreli kadınların başlattığı dört B hareketi diye bir hareket varmış. Bakın böyle şeylere özenmiyorsunuz, tamam mı? Hele ki benim kitle sakın ha. Dünya genelinde de inanılmaz bir ilgi artmış çünkü. O dünyanın içerisinde biz olmaya verelim. Kendimizi soyutlayalım. Bazı şeylerden de eksik kalalım. Çünkü bu hareketin içerisinde flört etmek yok. En önemlisi seks yapmak yok. Evlilik yok. Çok çocuk doğurmak yok. Bunlar yok.
<laughs> Neyin var olduğu sence benim için önemli mi? Seks yapmak yok olduktan sonra. Seksin var olmadığı bir dünya olabilir mi arkadaşlar? Hani seksi keyif için yaptığımızı daha sadece çocuk için yapmıyoruz ya. Bu benim de bedenim, ben de istiyorum. Bizde işte şöyle bir şey var ya, kadın seks yapmak istediğinde azgın oluyor. Erkek istediğinde de ihtiyaç oluyor. Ben çok fazla seks yapmak için ya da bir gecede birkaç defa sevişmek istediğimde partnerimle adam bana azgın gözüyle bakıyor. Bazı, evet bazı adamlar tabii ki de böyle değil bazıları ama maalesef ki Türk toplumunda böyle bir durum var. Seks yapmak isteyen kadına azgın muhabbeti yapıyorlar. Benim konuşmam da mesela azgınım ben herkese göre. Ben orospuyum mesela. Ben bu işin piriyim. Günümüzün müjdarı diyor dangalak mesela. Zannediyor ki Müjdat da normal hayatında böyle bir karakter. <laughs> Yani iffeti gerçekten yaşamadı o kadın yani. O rol icabı cama sıkıştırdılar kadını. Ve dangalak dangalak tipler var işte. Şimdi bunun gibilerde, şimdi bak biraz ciddi bir konuya gireceğim. Şimdi bunun bu tarz adamlar kadınları mağdur eden taraflar. Şimdi mesela hep ben söylüyorum ya, hep goy goyunu da yapıyorum. Tek kişilik gösterilerimde falan da bahsediyorum. Nude atmak önemli. Partnerinizle seks konuşun, cinselliği konuşun, sexting yapın, neyi sevip sevmediğinizi konuşun. Her şeyi konuşun. Her şeyi anlatın birbirinize diyorum. Nude atmak konusunda da erkeklerin estetik olmadığına dair bir sürü şeyi goy goya vuruyorum ama nude mağduru diye bir kadın kitlemiz var bizim maalesef. Yani buna çok fazla değinilmiyor ve bence asıl mağdur tarafın, mağdur edilen tarafın kadınlar olduğunu bil- biliyorum ve çok fazla kadın bundan dolayı mağdur oluyor. Evet, erkeklerin mesajlarını ifşalayan kadınlar da var. Bunu zaten desteklemiyorum. Hiçbir tarafın elle tutulur bir tarafı yok. Özel diye bir şey var sonuçta. Sen çok aşağılar, seni tehdit eder vesaire, onları paylaşırsın. O ayrı bir mesele ama şimdi çift olarak bir erkek bir kadın ya da nasıl bir yöneliminiz varsa özel şeyler paylaştığınızda birazcık şerefiniz, biraz haysiyetiniz, biraz onurunuzun olması lazım karşınızdaki kadının mahrem yerlerini paylaşmamak için. Yani bu tarafta aslında bizim maalesef ki dediğim gibi o seks yapan kadın ya da özel yerlerine erkek arkadaşına atan kadın hep azgın ve sapık, atmasaymış o zamana dönüyorlar. Şunu düşünen yok. O adama kendini özel hissetmiş, o adamla bunu paylaşmış olarak bakan yok. Burada mağdur olan kadınken mağdur eden tarafın erkek olduğunu bir görmemiz lazım. Şimdi bu ilişki sisteminde evet her önümüze gelene böyle fotoğraflar atmamalıyız. Nasıl koruyacağız kendimizi? Atmayacağız her önümüze gelene. Çok uzun yıllardır bir ilişkin vardır. Sonra diyeceksin ki Kübra on yıl tanıdığımızdan da aynı boku yiyoruz. Evet ama o onun şerefsizliği. Şimdi sen güveniyorsun partnerine. Partnerine özel paylaşıyorsun, içerikler paylaşıyorsun, işte nude istiyor, on, sen onu atıyorsun, o sana atıyor vesaire falan filan. Zaten artık Instagram'da mesela ekran görüntüsü falan alındığında bildirim alıyorsunuz. Ya bu kişi attığın görüntünün ekran görüntüsünü aldığı diye. Benim en zoruma giden şey bir erkeğin, ya şu artık benim tadımı kaçırıyor. Bir insanı seksinden vurmak. Bu devlet büyükleri de dahil bak. Bir insanın seks yaptığı için kasetinin çıkması, bir insanın cinsel görüntülerinin piyasaya malzeme edilmesi, servis edilmesi. Bunlar artık hangi çağdayız? Ya bu Buradan vurmak demek hala demek ki belli başlı şeyleri aşamadık demek. Yani hani seks bir tabu, evet okey, ama niye tabu? Neden bir kadın bir erkeğe özel bir yerini ya da özel bir fotoğrafını attığı zaman o erkek tarafından şu tehdide maruz bırakılıyor? Bunu yapmazsan eğer ailene, bütün aile fertlerine, akrabalarına bütün fotoğrafları servis ederim. Et! Hani onursuz olan sen olacaksın, haysiyetsiz olan sen olacaksın. Hatta sen bunu paylaştın diye ben sana dava bile açabilirim. Hani birazcık orada bir, biz kadınlar haklarımızı da bilmeliyiz. Evet, o fotoğrafı paylaştım ama benim özel bir görüntüm olduğu için orada kalkıp da dava etme hakkın da var. Yani dava etme hakkınız var. O yüzden orada kol, evet tamam, biz toplum olarak babadan korkan, babadan çekinen, babadan tedirgin olan insanlar olabiliriz. Toplum olabiliriz. Ama bunu babanızla ve ailenizle konuştuğunuz takdirde inanın babanız size kol kanat gerecektir. Sizi korumak. Çünkü anne babanın görevi bu. Kaç yaşında olursanız olun evladına kol kanat germek durumunda. Her toplumda böyle değildir ama en azından annenize babanıza anlatamıyorsanız bir yakınınıza anlatın ve bunu polise hemen başvurmanız gerekiyor. Yani bunu polise anlatmanız gerekiyor. Çünkü orada mağdur olan sizsiniz. Yani karşı tarafın elinde koz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama en büyük koz sizde. Siz mağdur edildiniz. Yani herhangi bir fotoğraf yüzünden kendinizi aşağı çekilmiş hissetmeyin. Bu çok iğrenç bir şey zaten. Karşı dediğim gibi karşı tarafın şerefsizliği, ahlaksızlığı, birine güvenmek suç değil. Birine güvenmek. Bu deftere emanet etmekle benim onu fotoğraf atmam benim için aynı şey. Birine fotoğrafımı atmamla bu defteri ona emanet etmekle hiçbir farkı yok. Sadece yapacağı tek şey o fotoğrafı herhangi biriyle paylaşmamak. Dediğim gibi şerefli insanlar zaten böyle yapar. Ahlaklı, edepli insanlar, gizlilik nedir bilen insanlar, özel nedir, mahrem nedir bilen insanlar bunu yapıyor zaten. Yapmayan zaten ilişkide bir tık sinyalini veriyor onun. İşte seninle ilgili yaşadığı şeyi erkek arkadaşlarına anlatır, gruptan arkadaşlarına anlatır, gevşek gevşek konuşur. Yatakta sana olan davranışından bile hissedebilirsin bunu. Ama hiçbir erkeğin attığınız fotoğraftan dolayı sizi tehdit etmesine müsaade etmeyin. Ya gerekirse benimle paylaşın. Ben burada rahatlıkla ifşa ederim. Fotoğrafını bile buralara koyarım ya. Bu küfür edecektim. Bu şerefsiz evladıyla yüz göz olmayın ve ben polise bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağım diye elimden geleni de ardıma koymam. Çok net de söyleyeyim. Hani burada alkış eklemedim ama çünkü ben bir vatandaşım, benim hiçbir vasfım yok, bir şeyim yok ama benim vatandaşlık gereği yapmam gereken tek şey suç olan bir şeyi gördüğümde ilgili birimlere başvurmak. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir şey yapamıyorsan bacım gir CİMER'e, fotoğraflarını bilmem nelerini, ekteki fotoğraflar bana aittir, şu kişi şundan diye WhatsApp konuşmalarındaki tehdit mesajlarını da at CİMER'e, CİMER gerekeni yapar. Vallahi yapar. Ben dediğim gibi benim hiçbir vasfım yok, hiçbir şeyim de yok ama en azından benimle paylaş, ben sana elimden geleni yapayım. Aha da Müge Anlı oldum. Yeni nesil Müge Anlı, hadi bakalım ne oluyor, izleyin. İş kanunu ile ilgili de bir şey çıkmış. İsteyen dört gün çalışabiliyormuş galiba bu arada. Ama diğer günlerden mesela dört gün çalışıyor, bir gün kendisine off veriyor. beş günden, beş hafta içinden bir tanesinde. dört günde de on saat çalışıp mesaiyi öyle kapatacakmış. on iki saat çalışan işçi düşünüyor. Ben kaç saat çalışacağım <laughs> diye. on iki saat çalışan işçi diyor ki iyiymiş. Biz on iki çalışıyorduk, ona düştü.
Yani inşallah. <laughs> Yani bunu hiçbir işverenin çok sikleyeceğini düşünmüyorum bu arada. <laughs> Yani dört gün çalışırsın ama kaç saat çalışırsın? Çünkü denetim olmayan şirketlerde ırgat gibi çalıştırılan işçiler var. O yüzden çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Susuyorum. Sus Kübra, sus. Geleceğin birazcık parlak olmasını istiyorsan sus. Deliriyo muyuz güzel yerlere gelsin istiyorsan sus be kadın. Sus. İlişkiyi bozmak için hangi laflar kullanılıyormuş biliyor musunuz? Ben böyleyim. İşine gelirse ben buyum. Çok büyük küfür edesim <laughs> geliyor ya böylelerine. E siktir git, kabuğu orada yani. Seni bu haline ben ya anan kabul zor kabul etmiş. O da doğurduğu içindir büyük ihtimal, mecbur. Hani sen busun belli. Ne mal olduğun belli. Bana bunu illa ben buyum diye anlatma. İnsanlar değişir isterlerse. Bak bir de ne var? Bir de ne var bunda? Yediği boku ne var bunda diye örtbas eden insanlar var bir de. Bu kadın erkek fark etmeksizin söylüyorum bu arada. Ne var bunda? Ama diyorsun ki mesela peki bunu ben yapsam ne tepki verirsin? Boş boş konuşma diyor sana sonra. E ne oldu? Ne oldu? Birazcık erkeklere böyle dışarıdan bir enjeksiyonla empati aşılayabilirsek bu toplum çok güzel bir noktaya gider diye düşünüyorum. Gerçekten gider diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir kafa çok farklı çalışıyor. Yani hani zor da bir şey değil empati. Yani hani çok bunu buradan buraya koydum. Bu bana aynısını yapsa ne olur? iki iki daha dört. Matematik daha zor bu arada. İlkokuldan hesap edin. Matematik daha zor. Ben matematik hiç anlamam çünkü. Yok bende. iki iki daha dört de o da dile pelesenk olmuş zaten. iki iki daha beş de diyebilirim her zaman. O da olabilir. O yüzden bir değişik. Ama erkeklerle ilgili şöyle bir şey var. Nergis sen evlisin. Şimdi senin eşinde de büyük ihtimal var. Şimdi mesela kendi alanlarınız vardır evin içerisinde ya da işte dışarıda kız arkadaşlarına gider buluşursun, o erkek arkadaşlarıyla halı sahaya gider, bir sürü şey yapar. Sen evdeyken o dışarıdayken onu çok nadir ararsın mesela. Çünkü biliyorsun nerede olduğunu, ne, ne şekilde vakit geçirdiğini. Maçta da yani dokuz on ya da dokuz on bir çıkıp gelecek sonra, başka bir şey yok. Ya maksimum çay içerler maçtan sonra, bir, bir şey içerler gelirler. Ama erkek öyle değil. Abi sen çıkıyorsun bak, seni hani şey olarak yapmıyor. Hani darlamak için yapmıyor. Evde o kadar çok sıkılıyor ki tek başına. Ne yaptın, ne zaman geleceksin? Bak aşkım yeni oturduk işte bir şeyler içeceğiz şimdi, bir şeyler yiyoruz falan. Tamam hayatım diyor, kapatıyor. beş dakika sonra mesaj. Bilmem neyin yeri nerede? Orada diyorsun. Ondan sonra söylüyorsun falan, geçiyor zaman. beş dakika sonra ya da bir saat sonra, iki saat sonra arıyor. Ne yaptınız hayatım falan. Sen diyorsun ki kahve içiyoruz, başka bir yere geçtik şöyle böyle. O kadar sıkılıyorlar ki evin içerisinde. Ve tek bunun sebebi tek başına ne yapacaklarını bilmemeleriyle alakalı bir şey. Yani tek başına bir alanda, çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyorlar tek başına ne yapacaklarına dair. Çok enteresan. Yani tek başına evde zaten yapabildikleri tek bir şey var. O da mastürbasyon yapmak. Hani mastürbasyon için bir de şey olarak görüyorlar ya. Lan karımız var, sevgilimiz var. O varken de mastürbasyon yapmayalım dedikleri için tek başına evdeyken o mastürbasyonu da yapmıyor. Ne yapacağız? Çünkü hobisi de yok. Hani maç yoksa o gün. Hani maç varsa tamam doksan dakika yok zaten piyasada. Ama maç da yoksa bilmem ne yapar, cart yapar, bir kanal gezinir falan. Onun dışında evde ne yapacağını bilmediği için kadını darlıyor bu sefer. Gelsene. Geldikten sonra da bak sen bir köşede o bir köşede oturur. <laughs> Bak <laughs> Sanki seninle bir aktivite yapacağından değil. Sen o evde ol. Varlığın olsun yani. Hani Ayşe dediğinde bir ses versin orası. Çünkü o ev tek başına olmak erkeklerin çok sevdiği bir şey değil. Sevmiyorlar tek başına kalmaktan, tek başına vakit geçirmekten. O yüzden tek başınalık onlara göre bir şey değil. Biz kadınlar öyle değiliz. Yakıyoruz mumumuzu tek başımıza evde, kitap okuyoruz, onu geçtim müzik açıyoruz, kendi kendimize evin içerisinde dans ediyoruz. Hiçbir şey yapmazsak defter alıyoruz, bir şeyler yazıyoruz. Instagram'dan bir şeylere bakıyoruz. Ne bileyim örgü örüyorsak örgü örüyoruz. Hiçbir şey yapmayalım, mutfağa gidip kek çırpıyoruz. Ya da temizlik yapıyoruz. Bak düşün, düşün. Ama o adamın aklına çay koymak bile gelmiyor. Çünkü bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Öğretilmiyor çünkü. Yani anne baba tarafından ataerkil toplumda olduğumuz için anne öğretmiyor. Tek başınasın sen burada diyor. Git erkek arkadaşlar bak, erkek çocuklarını sürekli spora, aktiviteye vermelerinin sebebi sosyalleşsin. Sosyalleşsin. Kız çocuğu zaten sürekli bir sosyallik içerisinde. Saçıyla ilgili bir şey yapar, arkadaşına gösterir, onu yapar, bunu yapar. Erkek de öyle değil. İttiriyoruz sürekli. Zorluyoruz. Hadi oğlum git basketbol oyna, hadi bir futbol oyna, bir cart oyna, curt oyna, hadi, hadi oğlum hadi. Ondan dolayı bilmedikleri için de sıkıntı yaşıyoruz. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?